Şimdi geldik yeniden buralara. Bakalım şöyle bir öncelikle bir etrafımızı bir görelim sevgili arkadaşlarım. Vay, bal kabakları falan var, yerük. Orada küçük bir dalık var. Güzel. Burada domuz varmış. Orada yine tavuk var. O ne lan öyle? Tilki mi lan bu? Ne lan bu? Kurt mu bu? Köpek mi bu? Ne lan bu? Alman kurdu mu lan bu? Orada değişik bir kopak var. Tamam, öncelikle şuradan bir dalalım arkadaşlar. Kurt yerine köpek de mi gelmiş oyuna? Önceden hepsi kurttu ya. Kurtların yeni renkleri var. Oo, havalıymış. Peki hemen şöyle bir hemen bir kardeşim serisinden bir başlayan zi. Tamam. Tak tak tak. Olmuyor, boşuna yapma. Bir tane daha. Hop. Tamam. Tık. Hadi bakalım. Ulan harbi nostaljik oldu ha. Kaç yıl oldu ya oynamayalı böyle? Herhalde bir 2-3 yıl olmuş mudur? Belki daha çok olmuştur. Hatırlamıyorum anasını satayım. Evet sevgili arkadaşlarım. İlk başta Minecraft'ta odunlarla ufak bir şölen yapacaksın. Tamam. Ufak bir şöleni yapacaksın. Yalnız bu ağaçları da hep böyle bırakırım. Ağaç böyle tepede kalır. Ağaç orada hayatını <laughs> sürdürür. Ağacın kökü yok, kendi var anasını satayım. Kök bir yerde, baş bir yerde ya. Hep böyle oluyor anasını satayım. Tamam. Şimdi hemen bir tane kazma yapalım. Hemen bir daş toplayalım şuradan. Bak şöyle yapacağım. Hemen hızlı burki olarak arkadaşlar. Hop. Tahta kazma var diyerek şöyle bir hemen bir kazma alıyoruz. Tantuni modu yükledin mi abi demiş Arkavil. Arkavicim, tantuni modum yok kardeşim. Gerçekten bu beni yaraladı. Umarım birlikte seninle tantuni işine gireceğiz. Senin için Minecraft'ta bir tantunici açacağım kardeşim. Minecraft tantunicisi. Has Minecraft tantunicisini açacağız seninle. Tamam. Birazcık tahta için şu anda böyle yeterli. En son bir sunucuda ekip kurmuştuk benim hatırladığım. Vallahi hani Faction mı ne oynuyorduk değil mi? Bir şey oynuyorduk en son. Yine bir oldu mu bir 2-3 yıl? Oldu galiba ya Murat. Hatırlamıyorum vallahi. Çok oldu yani. Burak abi oyunu full modlu yapmayınca sanki bir yerden sonra sıkıyormuş hissi veriyor mu sana da demiş. Vallahi yani Serocum kardeşim, şimdi oyun tabi çok fazla oynayınca Minecraft'ta bir bayma durumu oluyor. Ama ben çok uzun yıllardır böyle oynamadığım için şu etapta beni tabi sarıyor ama hani ne kadar gider onu bilemem. Çok sararsa belki bir de modlu başlarız ya.
Ha titanyum mu ne? Ay. Salak Burki. Nasıl düştük öyle? Belki bir de modlu falan oynarım bilmiyorum. Buğra falan bana verir mi mod bilmem ne falan. <clears throat> Ama biz bir şöyle bir oynayalım da. Şöyle bir gidelim bakalım ne kadar gider bilmiyorum. Evet şimdi sevgili dostlarım. Şöyle bir 30 tane odun yapsam yeter bana ilk etapta. Şuradaki bal kabaklarını da toplayıp buralardan uzarız. Şunu da şuradan bir al bakalım. Tamam. Çok güzel. Pek de güzel oldu. Kolay gelsin. Eyvallah kardeşim. Sen de hoş geldin. Düşerim aşağıya. Bağlasan duramam buralarda. Ne haber lan kopak? Oğlum bu köpekleri ilk kez görüyorum lan. Oyuna yine çok şey eklendi mi arkadaşlar? Oyunda galiba en son biz oynadığımız zaman su altında yerler falan vardı. Evet 43 olmuş. O da iyidir. Tamam. Dur şunu da alayım. Şuradan da biraz bal kabağı yutayım. Tamam. Abi bayağı şeyler eklendi. Vallahi doğrudur. <clears throat> Bu oyunu da var ya hep güncel tuttular ha. Hep bir şey eklediler anasını satayım. Hiç böyle bırakmadılar boş yani. Hep böyle bir şeyler geldi. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim biyomda burada şöyle bir güzel bir denizimiz var. Deniz kenarı bir eve mi girişsek? Şöyle bir önce bir keşfedelim burayı. Şöyle bir bakalım. İnekler minekler var. Oğlum çok güzel lan bura. O ne lan orada? Orada bir şey var anasını satayım. Evet koyunlar, kuzular, muzular. Anam bir tane de yavru var. Ne kadar tatlı ya. <laughs> Ne kadar da tatlı ya. <laughs> Değil mi arkadaşlar? <laughs> Sesim yine biraz gidiyor yalnız. Yani deniz kenarında bir hayat kurulabilir bence. Gerçi biraz dağ bayır burası ama. Dur bakalım şunları bir alalım. Al babam al. Şöyle bir git bakalım hadi bakalım. Kuzu çevirme abi. <laughs> Abi kokoreç yapalım. Merhabalar babacığım. Nasılsın babam? Aa bak şurası mesela yerleşmek için. Ay, ama yok be. Beğenmedim. Daha böyle düzlük bir alan yapmak lazım. Ya da kumsalı olan bir yerde olabilir. Değil mi? Baba bu ne bu? Oğlum orada bir kapı var la galiba chat. Ha?
Bu arada yayınımız iyi değil mi? Bir sorun yok. Yayın daha doğrusu internetim arkadaşlar 1000 megabit'e geçirdim artık. Olmuyordu hatırlarsanız bir türlü falan filan. 1000 megabit oldu. 50 megabit de upload var şu anda. Harbiden makine gibi benim internet. Abi bu ne bu ya? Kırık portal, orada loot var. Abi gidelim bakalım ne varmış moruk. Ne var lan orada? Niye kırdınız lan? Kim kırdı lan bu portalı? Aha buralarda da bir şeyler var. Şuraya bir bakayım bakalım neymiş burası. Anam o ne la? Çok güzel çiçekler böcekler var. Bak şu tarafta bir bölgeye yerleşilebilir. Şuna bir bakacağım önce, oraya bir gidelim. Hadi bakalım şöyle bir uzayalım oraya doğru. Ha, chest var. Abi ben unuttum bunu ya. Ben oynarken var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama. Şuraya bir bakalım. Süper Online'e gene avcı. Oo! Oo kardeşim altın çocuk oldum la. Baba tehlike benim biliyor musun? Harbiden çok iyi oldum la. Dur bakayım şurada başka ne varmış? Başka bir şey var mı la burada? Başka bir şey yok galiba ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada Illuminati'nin 82. seviye üyesiyim. Arkada gözü de görüyorsunuz. 10 numara oldum ha. Başka bir şey yok değil mi burada ya? Oğlum ben bunu kırmayayım lan, daha sonra belki kullanırız falan bir şey yaparız. Tamam burası böyle okey. Şuradan bir gidelim. Kapilaver ne demiş? Abi hayat çok zor demiş. Hayat zor tabii kardeşim. Hayat zor olmaz mı? Altın blok var suyun altında. Ne diyorsun ya? Ne kadar da güzel ya. Alırız abi, altın bloğu daha sonra gelir alırız. Zaten buraya yerleşeceğim. Evimizi buraya yapacağım. Abi onu çıkarmayacaksın bir daha. Neyi çıkarmayacağım lan bir daha? Oğlum buranın altı bayağı bir şey ha. Tamam şimdi. Sevgili arkadaşlarım. Yerleşmek için bak şurası güzel diyorum. Burayı bir güzel düzleyelim. Kendimize ait bir kumsalımız olsun. Ha? Aa bak şurada güzel olur. Ne diyorsun? Yani sizce burası mı? Chat. Burası mı? Şu taraf mı? Burası 1 olsun. Burası 2 olsun. Şuraya mı girişeyim? Ağaçların oraya, yoksa şuradaki bölgeye mi girişeyim? 1 mi? 2 mi? 2 ve 1 arasında büyük bir anket yapsak ya, biz niye böyle milattan önce bir yöntem hazırlıyoruz ki? <laughs> Ama bir daha önde galiba. Tamam. O zaman abi buraya yapacağız. Bak bunun önünde hem doğal manzara var kardeş. Şimdi bu yalnız evet buraya arkadaşlar nasıl ki bunun altında koskoca kanal çıktı lan bu. Bu ne oğlum bura böyle anasını satayım.
Evin altında yatır var lan bununla. Burada uyunmaz lan. Devamlı şırıl şırıl işersin lan altına. Ne biçim bir yer lan bura? Şimdi sevgili arkadaşlar ben derim ki bunun üstünü kapatsak bile bunun altı bize sıkıntı olur. Burayla alakalı bizim bir çalışma yapmamız lazım. O zaman bir öne yerleşip buraları belki kapatabiliriz. Hı? Şurası. Sonra şu kum adasını da yıkarız. Gece de oldu. Ayaz bir anda ortaya çıktı. Biraz yalnız bir brightness ayarımızı açalım mı? Bir fullleyelim bizi. Nereden yapılıyordu lan bu? Ha, şöyle bir bright yapalım. Bir gözümüzün önünü bir görelim. Abi oraya yerleşme iş... Aha! Köy var lan burada. Oğlum güzel torpaklardayız ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Güzel torpaklardayız. Bak şurada bal mal var, bilmem ne var, bir şeyler var ha. Abi ne yapayım biliyor musun? Köye gideyim. Geceyi köyde geçireyim. Orada biraz mideye bir şeyler atalım. Karnımızı doyuralım. Zombi kardeşlerimizden uzak durup köylü kardeşlerimizle iletişim kuralım. Connection, communication yapalım. Ondan sonra kardeşim bakalım yolumuza çıkalım. Şurada lav var muhtemelen. Vay, köyü dağmağa kurmuşlar lan. Vay be. Kardeşim artık bu oyuna köyden daha fazla büyük medeniyetler de getirin ya. Tamam, köy möy bir yere kadar artık. Biraz da medeniyet istiyoruz ya. Evet, köye geldik. Merhabalar kardeş. Merhabalar kardeş. Merhabana merhaba kardeş. Atladın yavşak. Tamam, şöyle gidelim bakalım. Oğlum kalkın gidin lan adamların evinin önünden. Allah Allah. Allah Allah be. Ha. Şimdi şurada var mıdır bir tane küçük yatak? Varsa bir yatak. Oo, kardeşim evini de bir soyarım. Evini de soyarım. Oo, evini soyarım. Arabanı tararım. Gayet güzel ya. Burak abi denk gelebilirsin. Koskocaman malikane var. Oğlum malikaneye çökek. <laughs> Ya köylülerin her şeyi çalacağız arasında diyor.
Ah. Oh. Tamam, yatağını da alalım bunun. Vallahi adamın geldim evini barkını yıktım, başına gidiyorum ha. Dur şuradaki balyaları da bir götürelim. Oh. Aman. Oh oh oh. Resmen adamların mahsulünü çaldım. Yataklarında yattım. Evlerindeki yemeklerini yedim. Yataklarını kırdım götür. Ya ne kadar pislik bir adam oldum ben ya. Tamam, onu da aldık. Onu da al moruk. Oh tamam, güzel. Bizim burada işimiz bitmiştir. Daha sonra misafirliğe geliriz bu köye. Tamam abi, burası okey. Biz şimdi asıl yine planladığımız yere doğru gidelim. Ama burası büyük gibi duruyor ha. Bunların köyü güzel bir köy herhalde. Tamam, şuradaki ineklere de bir dalayım. Dur inek kardeş. Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana'da ray ray ray. Yayın cillop gibi akıyor. O zaman süper abi. 10 numara. Ya 50 megabit upload'um var ama 7000 neye verebiliyormuşsun maksimum Twitch'te? O zaman tabii bir esprisi kalmıyor o anlamda. Ama eşeğe bak lan. Eşeğe varıyorum Yalçın. <laughs> Aklıma niye bu geldi benim ya? Yalçın abi eşeğe varıyorum. <laughs> Eşekle yapabiliyorum abi. Aklıma bu geldi. Yani Twitch'te maksimum 7 upload verebiliyormuşsun. O kötü bir durum tabii. Ama video yüklerken çok iyi oluyor. Videoya basıyorum tak diye yükleniyor anasını. Oraya bak la. VPN devam Ege, yoksa hiç yayın açılmıyor burada artık. <clears throat> Tamam. Abi burasıdır ya, budur. Okey. Buraya yerleşiyorum. Tamam. Öncelikle buradaki bir odunları bir temizleyelim kendimize, bir ortamımızı bir yapalım kardeşim. Kararımız burası. Çünkü diğer taraf maalesef sıkıntılı oldu. Evet, şunu da kır bakalım. Güzel. Yalnız bu oyunun niye müzikleri çalmıyor abi? Müzikleri açıktı. Müzik. Babam biraz müzik ver. Aha. Şunu kullanalım. Zaten bu altınları sonra kullan. Oo, bu sağlammış lan bu. Bunun özelliği falan var herhalde bak. Artı 17 mining efensi mi? Oy. Oğlum şunu kullanayım lan. Bu daha iyiymiş anasını satayım. Çok güzel.
Ama tabii çabuk kırılıyor. Bunların da böyle bir sorunu var değil mi? Bu altın oldu mu abi? Sağlam bir malzeme olmuyor tabii. Evet. Burayı şöyle bir toparlıyoruz. Tamam. Abi bunlara kullan gitsin, yaparız yine. Büyümü yaparız ya. Bak. Kullan gitsin. Kırılsın gitsin. Kırılsın lan. Boş ver. Tamam. Şunu da kessem şimdilik herhalde bize yeterli bir arazi olmuş olur. İlk başta küçük bir ev yapacağız. Sonra büyütürüz herhalde burayı. Hı? Tamam. Şimdi nerede benim crafting tablem? Şuradan hemen bir koyduk abi. Tık tık. Tık. Hemen şurayı bir temizleyelim. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Eski efsanevi evimi yapacağım. Ama evi tam da hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarıyla yapayım bakayım dur. Evet, bir blok daha kırar mıyız? Burayı yaparız bence ya. Ha? Bence okey. Şimdilik böyle idare ederiz buraya abi. Şimdi nasıldı lan o ev? Dur bakayım. Şöyle bir cam, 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 camdı herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Herhalde böyleydi. Sonra şöyle desem kapı şu muydu? Vallahi herhalde böyle bir şeydi o ev ya. Tam hatırlamıyorum ama biraz minisi olsun. <laughs> Tamam. Okey. Sonradan zamanla büyütürüz zaten, sıkıntı yok.
Tamam. Tabii bundan çok daha büyüktü muhtemelen ama büyütürüz zamanla ya. Şimdilik idareten yapacağım. Tamam. Evet, hemen bir kapısını yapalım. Tamam. Şöyle. Yayın dışı maden yapar mıyım? Belki yaparım abi, bilmiyorum. <laughs> Güzel. Evet. Peki ondan sonracığıma şöyle hemen hop. Evet, evi şimdilik idareten versiyonunu yapıp sonradan daha büyük hale getiririz abi. Tamam. Şunu hemen şuradan yok edelim. Oğlum ben bunun bütün odunlarını yok etmedim ya. He, yandaki ağaçla birleşmiş galiba. Ondan sanırım olmuyor. Tamam. Hop. Güzel. Artık buradan git kardeşim. Git kardeşim artık buradan. Heh. Tamam. Güzel. Tamamdır. Şimdilik idare eder. Hı? Bence şimdilik okey. Şuradan da bir yapalım. Burayı da şöyle miydi? Böyle bir şeydi lan galiba. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam.
Okey. Şimdi abi hemen kum işine girişelim. Şurada hatta çok büyük bir bölge vardı ya. Oradan abi seri bir kum toplaması yapabilirim. Ya zemini falan şu anda öylesine yapıyorum arkadaşlar. İlk başta bir taslak oluşsun falan filan diye. Zamanla zaten toparlarız. Ya, çünkü yaptığım evi hatırlamıyorum yani 10-12 yıl olmuş o evi yapalı <laughs> anasını satayım. <laughs> Hatırlamamam normal. Hadi bakalım. Bence bu halde iş yapar şu anda başlangıç olarak. Ne diyorsunuz chat? Evet, kaç tane oldu? Yetmez. Evde çok cam var. Şöyle bir iki stack toplasak iyi olur. Güzel değil mi Fatih kardeşim benim? Benim güzel kardeşim. Tamam. Şunları hemen bir atalım fırına. Merhabalar Little Cat Lay Lay. Ne haber Little Cat Lay Lay? Lay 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 lay. Little Cat Lay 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 lay. Hop. Yine hemen şuraya bir yatak atıyoruz. Tamam. Şöyle duruversin. Fırınımız yok. Dur bir hemen yatalım ama şu anda şey olmuyor. Hemen şuradan bir taş toplayıp gelelim. Merhabalar Mert kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Anlatın bakalım be. Hep ben anlatıyorum be oğlum. Biz işte aynı bildiğiniz gibi uğraşmaca, koşturmaca. Almila Hanım efendiyle uğraşıyoruz, koşturuyoruz. Almila Hanım ne derse onu yapıyoruz. Almila Hanım'dan dayağımızı yiyoruz, zopamızı yiyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz bildiğiniz gibi yani. Hemen bir sabah olan zi. Tamam. Şimdi hemen bir fırınımızı şöyle tak diye yapalım. Tak. Şuraya bir koyuverelim. Küt. At babam bunu. Tamam. Şunu da şöyle koy. Çok güzel. Merhabalar. Blore. Bir de kazma. Tamam. Evet. Bunlar ola dursun abi. Ben hemen biraz kömür bulmak için şuraya girdiğimiz madene bir dalma çıkarma çalışması yapayım. Gerçi bir şey değil mi? Bak şöyle dışarıdan kömür bulunabilecek görüntü olan yerler vardır illa ki. Hiç uğraşmayalım bile burada. Dur bakayım şöyle bir gitsek görür müyüz bir yerden? Bence görürüz. Hadi la. Ehmeh ya ehmeh.
Oğlum bulut. 3 tane bulut var, yağmur yağıyor lan. Abi mescitte bir güreş yapalım dedik. <laughs> Üstüme 5 kişi atladı. Yüzü halıya sürttüm. Gözümün altı yandı. 2-3 gündür onunla uğraşıyorum. Oğlum Cihan ne yapıyorsunuz lan mescitte siz? Amerikan güreşi mi yapıyorsunuz lan mescitte? Abi Kur'an kursuna gittik abi. <laughs> Kur'an'a daha geçemedik ama arkaya yapmayı öğrendim abi. <laughs> Abi evet ya 619 çekebiliyoruz abi arkadaşlarla. Lan kömür istiyorum. Nerede kömür? Gel beni al ya. Abi illa beni oraya daldırtma. Aha kömürü bulduk. Tamam.